İmam devam ediyor. Çarşıda, pazarda kâfirleri ve dinsizliği övüyorlardı Ekber Şah döneminde. Müslümanların Allahü Teala'nın emirlerinden birçoklarını yapması, söylemesi ve yazması yasak edilmişti. İbadet edenler, İslamiyet'e uyanlar ayıplanıyor ve kötüleniyordu. Şu anda ülkemizde kim varsa, hocam sohbetinizi seyrettim, tesettüre girdim, haberiniz olsun, namaza da başladım. Kız kardeşlerimiz böyle her gün bir sürü mesaj geliyor bana. Hidayet mesajları, bir kısmını da okuyorum zaten. Hepsinin başından geçen bir mesele var. Hemen mahalle baskısı oluyor. Kızım sen daha 20 yaşındasın, ne bu örtünme falan ya? O kadar elbisen var senin açık saçık. Bunlar ne olacak şimdi? Kendine bak, makyajını bırakma. Yoksa seni üst kademeden insanlar almaz, alt kademeden çapulcu erkek takımı sana talip olur. Diyor ve kızlarına baskı yapıyorlar. Oğlanlarına baskı yapan babalar, anneler, nineler. Sakal bırakmayacaksın, saçlarını çok uzun bırakacaksın, küpe takacaksın. Ne güzel küpelerin vardı senin. Erkek adamda küpe olur mu ya? Müslüman. Bu ne saçmalık? Namaza başlıyor çocuk. İki tane sohbetimizi seyrediyor, namaza başlıyor. Hemen babasından hareket. Biz cumhuriyetçiyiz, biz laikiz, biz namaz kılmayız. Bu nasıl iş ya? Sen Müslüman değil misin? Müslümanım ama laik Müslümanım. Namaz bize uzak. Sen ben Müslümanım diyorsan şayet bu kitabın tamamına iman etmek zorundasın. Tamamına. Bir kısmına değil. Tamamına iman ettiğin kitapta 70'ten fazla yerde namazın farz olduğunu bildirir Allahü Teala. Ekimis salah, namazı kılın ve etuz zekâ, zekatı verin. O kısımlar, namaz emirlerini verdiği ayetler beni bağlamıyor mu diyorsun yoksa? Laik Müslüman. Senin kafan çalışmıyor mu? Neden düşünmüyorsun? Neden Allah'ın kitabını bir kez okumuyorsun? Dizileri izlemeye fırsatın var, filmleri izlemeye fırsatın var. Allah'ın kelimelerini okumaya fırsatın yok mu? Okursan bir irkilirsin, titrersin ve kendine gelirsin. O zaman Allah'ın Kur'an'ına bakarak Allah'a küfredemezsin. Çünkü artık öğrenmiş olursun. Lütfen ilimden uzak kalma Müslüman kardeşim. Seni mankurtlaştırıyorlar. Seni putperest yapmak istiyorlar. Seni heykellerle huzura kavuşturmak istiyorlar. Heykel sana huzur falan veremez. Huzur verseydi müşriklere verirdi. Her müşrik kız çocuğunu toprağa gömdü. Heykel bir ilah olsa kız çocuğunun toprağa gömülmesine izin verir mi? Allahü Teala Kur'an'da ne buyuruyor? Kız çocukları benim, erkekler sizin, öyle mi? Ne kadar kötü zanda bulunuyorsunuz. Yani müşriklerin akidesinde kız çocukları Allah'a verilmeli, bu yüzden gömülmeli.
Hem kızlarından kurtulmuş oluyorlar. Namussuzluk yaptıklarını görmeyecekler, kurtulacaklar. Hem de güya o kız çocuklarını gömdükten sonra Allah'a yakın olacaklar. Bu Allah'a atılmış apaçık bir iftira. Apaçık bir iftira. Erkek çocukları onların, kız çocukları Allah'ın deyip kızları gömüyorlardı. 360 tane putun dili mi tutuldu? Bir tanesi diyemedim, niye bu kızları gömüyorsunuz? Ama bizim Allah'ımız söyledi. Diri diri gömülen kız çocuğuna neden gömüldü sorulduğu zaman. Nasıl hesap vereceksin? Nasıl hesap vereceksin? İşte bu İslam'dır. Bu İslam'ı bilmezsen kafana göre dinler uydurursun. İzimlerle boğuşursun. Farklı farklı ideolojilerin kulu kölesi olursun. Allah'ın kulu kölesi olmazsın. O ahirete gittiğin zaman da seni o ideoloji kurtaramaz. Toprağın altına kadardır. Bütün menfaatin toprağın altına kadar. Toprağın altına girdiğin anda sana İslam lazım. Orada sana Kur'an'dan soracaklar. Demokrasiden, laiklikten, heykellerden sormayacaklar. Müslüman kardeşim uyan. Yasak edilmişti. İbadet edenler, İslamiyet'e uyanlar ayıplanıyor ve kötüleniyorlardı. Farisi bir beyt vermiş burada. Peri yanaklarını saklamış, şeytan naz ediyor. Şaşırdım kaldım, hayretten aklım gidiyor. Peri cinnin dişisine peri denir kardeşler. Peri diyor yanaklarını saklamış bir dişi cin, bir peri bir erkeğe aşık olduğu zaman yanaklarını falan saklamaz. Rüyalarına girer ve o erkeğe kendisini gösterir. Onu tavlamak ve evlenmek ister. Ben diyor perileri görüyorum. Periler yanaklarını saklıyor. Şeytan da naz ediyor diyor. Bu İslam düşmanı yöneticiler olduktan sonra ben niye çalışayım ki diyor cinler, periler, şeytanlar. Ben ne gayrete ne lüzum var? İslam düşmanı yöneticiler var zaten İslam'ın kökünü kazıyor. Bana yan gelip yatmak kalıyor diyor. Şaşırdım kaldım, hayretten aklım gidiyor diyor.